Fenerium Saati programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Fenerium'un birbirinden güzel ve çeşitli ürünleriyle karşınızda olacağız ve bir taraftarımızla birlikte Fenerium turu yapacağız. Evet sevgili izleyenler, Fenerium Saati'nde bu hafta Deniz Bey bizimle birlikte. Hoş geldiniz Deniz Bey. Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Deniz Tibet ben. Bugün Fenerium'a alışveriş yapmaya geldim. Kendim ve ailem için forma alacağım yeni sezon formalarından.
Hoş geldiniz tekrar. Tamam o zaman direkt zaten yeni sezon formalarımız arkamızda. Baştan sona formalarla dolu bir reyondayız. Kendinize almak istiyorsunuz, ailenize almak istiyorsunuz. Birlikte seçebiliriz.
Tabii ki. Benim her zamanki olduğu gibi tercihim çubuklu forma olacak her sene.
Tabii olur. Bakalım. Çubuklumuz tabii ki de vazgeçilmezimiz. Herkesin en çok tercih ettiği formamız her yılın. Bu yılda özel olarak ortasında bir beyaz çizgi var. Bu da Fener'den geliyor. Fener'in verdiği beyaz ışıktan. Klasik, onun dışında çubuklu formamız. Siz de beğenmiş olmanız gerekiyor.
Evet, kol detaylarını da çok beğendim özellikle. Farklı olması hoşuma gitti.
Evet, aslında burada dikine çizgiler var ama kolunda da tam yatay yapmışlar. Dediğiniz gibi çok güzel bir tasarımla yapılmış.
Evet. Onun dışında sarı formayı da çok beğendim. Kardeşim ve ailem de ondan istediler. Onları da bir tane onlardan alacağım.
Tamam, sarı formaya bakalım. Lacivert formayı tercih etmez misiniz?
Sarı ve çubukluyu daha çok beğendik diyelim. Onu da çok beğendik ama sarı ve lacivert tercihimiz.
Tabii herkesin tercihi değişiyor. Sarı formayı da burada hemen kısaca göstermiş olalım. Üzerinde sarı tüyler var. V yakaya sahip. Arkası düz ve sarı kanarya yazısı var. Çubuklu formanın da arkasını da gösterebilir miyiz? Onun arkasında ise Kemal Atatürk imzası var. Bu şekilde 3 formamızda da farklı yazılar var. Lacivert formanın arkasında da Fenerbahçe yazısı olması lazım. Ona da buradan bakalım. Lacivert ve sarı formamız V yakaya sahip. Buradaki de bisiklet yaka. Evet, bu şekilde yapılmış, bu şekilde tasarlanmış formalarımız. Kendinize çubuklu seçtiniz. Tabii bedeninize bakmadık. İstiyorsanız şimdilik reyona bırakalım. En son dönüp alırız. Kardeşiniz için sarı formayı tercih ediyorsunuz. Peki başka forma almak istediğiniz, bakmak istediğiniz biri var mı?
Başka bu sene kaleci formaları da satışa çıkmış. Onlardan da bir tane almayı düşünüyorum ileride. Onun dışında
Tabii bakalım, kaleci formalarına da göz atalım. Yeni transferimiz İrfan Can Eğribayat oldu bu arada. Size onun hakkında da sormak isterim. Ne düşünüyorsunuz transferimiz hakkında?
evet, Süper Lig'de başarılı bir kaleciydi. Bizim de bir yedek kaleciye ihtiyacımız vardı Altay'dan sonra. Ona da başarılar diliyoruz. Umarım Fenerbahçe'de iyi bir şekilde performans verir.
İnşallah dediğiniz gibi. İki renk var. Yeşil ve mavi. Burada çok net renkler farklı. Siz hangisini beğenirseniz onu tercih edeceksiniz.
Ben laciverte yakın olduğu için mavi tercih ediyorum. Bizim rengimize daha yakın.
Buradan gösterelim mavi rengi. Bu şekilde canlı bir mavi. Oldukça da güzel gözüküyor. Ben kaleci formalarını açıkçası çok beğeniyorum. Uzun kollu olması da her zaman hoşuma gidiyor. Hem kışın da rahatlıkla kullanılabilir. Maçlara giderken rahatlıkla giyebilirsiniz.
Tabii ki uzun kollu olunca direkt üstümüze giyip kışın maça gitmek hoş tabii ki. Formanın gözükmesini istiyoruz maçta.
Fanatik taraftarlarımızla birlikteyiz, aileyle birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Fenerium'dasınız, alışverişinizi yapıyorsunuz. Sizi tanıyabilir miyim kısaca?
Evet, biz Almanya'dan geliyoruz. Ben orada futbol hakemiyim 20 yıldır. Yaklaşık 1270 maç yönettim. En son bu pazar bir Türk takımının maçına gittiğimde orada tüylerim yine diken diken oldu. Çünkü sahanın bir kenarında kocaman herkes bir gün Fenerbahçe olacak pankartı vardı. Ve ben o gerçekten görünce tüylerim tiken tiken oldu. Yani onu yaşamak lazım.
Evet, çok özel bir ayrıntıymış gerçekten. Siz de çocuklarınızı aldınız. Bugün Fenerium mağazasındasınız. Formalarınız elinizde görüyorum. Hatta üzerine yazı bile yazdırmayı tercih ediyorsunuz. Hangi formayı tercih ettiniz? Sana sorabilir miyim öncelikle?
Yani lacivert aldım. Üç tane değişik aldım ve
Her renkten aldı.
O zaman futbolcumuz maç esnasında hangisini giyiyorsa sen de o gün onu tercih edebilirsin.
her renkten yani.
Evet, aynen öyle. Bu arada kızımız Almanya Bundesliga altyapısında oynuyor. Bundesliga takımında. Bir gün kısmet olur, belki Fenerbahçe bayan futbol takımında görürsek hiç şaşırmayız yani. Kısmet her şey.
Tabii inşallah olabilir öyle bir şey. Kadın futbol takımımızı peki hiç takip ediyor musun? İzledin mi maçını?
İzledim bazen ama yani bayağı iyi diyor.
Evet, bu sezonu inşallah şampiyonlukla noktalayacaklar sezonu. Onlara da şimdiden başarılar diliyoruz. Aynı zamanda stat ve müze turu yapacaksınız.
Öyle yapacağız. Dedim ya, aileyle birlikte hepimiz geldik. Size de başarılar diliyorum. Buradan herkese, bütün Fenerbahçelere selam olsun.
Devam edebiliriz. Fenerium'a geldiniz, forma almaya geldiniz ama başka bakmak istediğiniz bir ürün var mı?
Tabii ki atkılara bakabiliriz her zaman. Maçta formanın üzerine atkı da giyiyoruz.
Koleksiyon yapan taraftarlarımız da oluyor. Siz de onlardan mısınız bilmiyorum tabii.
Yok, hayır.
Tamam, o zaman yine atkılara göz atabiliriz isterseniz. Zaten yeni bir atkımız daha eklenmiş reyona. Onu da göstermek isterim. Bir yandan da sizinle muhabbet etmek istiyorum. Siz Fenerium ürünlerini sık sık ziyaret ediyor musunuz? Sık sık giyiyor musunuz?
Evet, günlük hayatımda da kullanıyorum. Sportif giyimde her zaman tercih ediyorum. Puma'da da çok kaliteli ürünler yapıyor. Fenerium da aynı şekilde.
Puma demişken tam da Puma ürünlerinin önünden geçiyoruz. Birbirinden güzel ve çeşitli ürünler yapıldı bu sezonda da. Bu şekilde iki tane üstümüz var. Lacivert ve sarı olarak ikisinin de modeli aynı. Aynısının kolsuzu da yapılmış. Spor yaparken de çok rahat giyilebilecek ürünler bunlar. Ben açıkçası bu yağmurlukları da çok beğendim. Tam baharlık denilebilir. Çok da güzel. Kolunda da böyle siyahlı bir zikzak desenli, daha doğrusu birbirinden farklı desenler var. Hafif görünüyor, çok da görünmüyor diyebiliriz. Ne düşünüyorsunuz ürünler hakkında?
Antrenman ürünün hepsini çok beğendim. Takıma da çok yakışıyor. Buradaki iki renk de gayet hoş. Bu seneki tasarımlar gayet güzel diyebilirim.
Dediğiniz doğru. Antrenmanda futbolcularımızın üzerinde görünce daha da güzel gözüküyor ürünler diyebiliriz.
Evet, orada görünce zaten insanın bir gidip alası geliyor. Biz de onun için buradayız bugün.
Doğru söylüyorsunuz. Devam edelim istiyorsanız atkı reyonumuza doğru. Merhabalar, Fenerium'dasınız, alışveriş yapmaya gelmişsiniz. Üzerinizde de zaten Fenerium ürünleriyle gelmişsiniz. Neler söylemek istersiniz? Ürünlerin kalitesini nasıl buluyorsunuz?
Ürünleri gayet güzel buluyoruz. Zaten üzerimizdeki ürünler de eskidi biraz. Yenilerine bakmak için geldik. Dünkü galibiyet de bayağı etkili oldu bununla.
Hoş geldiniz. Siz neler söylemek istersiniz? Sık sık ziyaret ediyor musunuz Fenerium'u?
Biz genellikle, yani biz Ankara'da oturuyoruz ama ben İstanbulluyum, yani burada yaşıyorum. Her bulduğumuz yerde mutlaka bir Fenerium'a uğramaya çalışırız. Ne ürünler var farklı, belki önceki sezonlardan da güzel şeyler olabiliyor çünkü.
Eğer dilerseniz tabii eski sezon formalarımıza, geçen sezonun formaları da satışta. Buradan taraftarlarımıza onu da söylemiş olalım. İndirimdeler şu anda. Tüm çeşitleriyle bulabilirsiniz, tüm bedenleriyle reyonlarımızda. Dilerseniz geçtiğimiz sezonun güzel formalarını da satın alabilirsiniz. Geldik atkı reyonuna Deniz Bey. Sizin de birazcık böyle atkılara bakmak istiyorum. Yeni eklenmiş ürünlerimiz buradalar, daha kışlıklar.
Tabii artık yazın sonuna doğru yaklaşırken kışlık ürünlerimiz de hemen reyonlarda yerlerini buldu. Bu şekilde palamut detaylı bir atkımız var. Benim için tutabilir misiniz rica etsem? Ben o sırada diğer ürünü de alayım. Bir diğer ürünümüz daha var. Yine farklı tasarımlarla, zaten birbirinden farklı tasarımlar sürekli olarak yapılıyor. Sezon içinde de yeniden yeni ürünler eklenmeye de devam ediyor. Sürekli aynı ürünler reyonlarda kalmıyor. Bu da bu şekilde sarı lacivert Fenerbahçe yazan bir atkı. Biri de palamut detaylı. Siz ne düşünüyorsunuz bu ürünler hakkında?
Yani atkılarımızın hepsi güzel aslında. Sarı lacivert detaylı, Fenerbahçe yazılılar, palamut detayları güzel düşünülmüş. Her zaman maça giderken yanımızda olmasını istiyoruz tabii ki. Gayet güzel.
Teşekkür ederim. Aynı zamanda burada sağ tarafta da şal olarak geçen modeller var. 5 yıldızlı modellerimiz var. 5 yıldızlı logolu. Bu arada zaten oldukça taraftarımızın tercih ettiği ürünler oluyor 5 yıldızlı olduğu için. Burada mesela bir örneği var. Eğer koleksiyonuna eklemek isteyen taraftarlarımız varsa 5 yıldızlı ürünleri, bunları tercih edebilirler. Aynı zamanda burada bir diğer ürün daha var. Bunun da 5 yıldızlı olduğunu düşünüyorum. 2010-2011 sezonu şampiyonu Fenerbahçe'dir yazıyor üstünde de. Tam koleksiyonluk bir parça. Siz buradan şu an bir atkı almayı tercih etseniz hangisi olurdu diye sormak istiyorum.
Ben bunu tercih ederim. Üzerimde stadyumumuzun da fotoğrafı var. Aynı zamanda yine Fenerbahçe şekli var. Stadyumumuz olduğu için logo ile birlikte.
Evet, aynen öyle.
Şu anda gözüme çarpan bu.
Evet, çok güzel bir ürün tercih ettiniz. Stadyum ve müze turuna gelen müşterilerimiz de genelde bu ürünü tercih ediyor. Çünkü arkasında stadyum ve müze turu efsane stadımızın ismi yazıyor burada. Stadımızın görüntüsü de burada bu şekilde görülebilir. Tamamdır o zaman. İstiyorsanız sizi hazır yakalamışken birazcık daha sizinle Fenerium'u dolaşmak isterim. Erkek reyonuna göz atabiliriz.
Tabii ki olur.
Yeni transferimiz Ezgjan Alioski ile birlikteyiz. Welcome firstly.
Thank you very much.
You visited Fenerium store and for shopping. Well, what would you think about this store?
Of course, I have a lot of family in Switzerland, in Macedonia, and I want to make everybody Fenerbahçe fans. And I'm taking shirts for them. I want to give them gifts, and I'm surprised how many people they coming here to buy and to take shirts. This is something beautiful for the club, because we need this. We need more supporters. We need every time to have them behind us, and this is for us players something big motivation.
Thank you. Ülkemde Fenerbahçeli yapmak istediğim birçok insan var. Onlara hediye almaya geldim. Burada da birçok insanın alışveriş yaptığını görüyorum. Bu da çok önemli bir şey. Bizi desteklemeleri, burada olmaları ve alışveriş yapıyor olmaları çok önemli bir şey. Çok bizim kulübümüz için güzel bir şey dedi. Thank you very much.
Thank you very much.
Az önce Fenerium turumuza devam ederken güzel bir isimle karşılaştık. Yeni transferimiz Ezgjan Alioski. Neler söylemek istersin? Bu arada sormak isterim. Onunla da burada karşılaşmak çok güzel, alışveriş yapıyor olması da güzeldi.
Evet, o da tıpkı bizim gibi burada alışveriş yapıyor. Yeni transferimiz. Bir sol beke ihtiyacımız vardı. O geldi. Ondan da çok şey bekliyoruz. Umarım Fenerbahçe'miz için iyi olur. Ona da başarılar diliyoruz buradan.
Kendisi de zaten burada ne kadar çok taraftarın alışveriş yaptığını görünce bir şaşırmış. Ondan da bahsetti. Tişört reyonundayız. Palamut detaylı ürünlerimiz var. Üzerinde yazılı, logolu birçok ürün var. Sizinle bunları ufak bir gezmek istiyorum. Sadece reyonun başından sonuna kadar. Ve ürünleri, beğendiğiniz ürünleri birlikte tartışabiliriz.
Tabii ki. Mesela ilk ürün palamut detaylı ürünümüz. Hem sade hem şık. Palamut detayının sade olmasını seviyorum. Günlük giyim için uygun bir tişört mesela.
Evet, dediğiniz gibi hem sarı lacivert renkleri hakim üzerinde hem de palamutumuz hakim. Bu ürün bu arada yeni gelmiş, sezonlara yeni eklenmiş. Tercih ederseniz buradan taraftarlarımızın da ilgisini çeken taraftarlarımıza göstermiş olalım. Burada tam oversize bir ürünümüz var. Mazinde bir tarih yatar yazıyor. İndirimde olduğunu da görüyorsunuz. Çok düz bir ürün. Dediğiniz gibi tam günlük hayatta giymelik. Ne böyle hani çok ağır ağır sarı lacivert renkleri yok. Her yerde giyebilirsiniz bu yüzden de. Birazcık da bol bir kalıbı var.
Evet, dediğim gibi sade olmasını seviyorum. Hem Fenerbahçe'yi temsil eden sözler, simgeler olması hem de günlük hayatta giyebilmek maçlar dışında gayet hoş bir şey. Güzel.
Dediğiniz gibi. Ürünlerle devam edelim. Hem altta hem üstte reyonunun sonuna kadar tişörtlerimiz mevcut. Burada iki tane Fenerbahçe yazılı, biri sarı, biri de lacivert. Tam tersi şekilde de üzerinde Fenerbahçe yazıları var renklerine göre. Solundaysa Fenerbahçe logomuz var zaten. Her yerde bir şekilde Fenerbahçe logosu çıkıyor tüm ürünlerimizde. Çok da güzel bence, tam Fenerbahçe'mizi temsil eden düz tişörtler diyebiliriz. Burada daha farklı bir model var. Kabartmalı bir logo kullanılmış. Açık mavi detaylar da hakim etrafında. Fenerbahçe'mizin logosu lacivert renge basılmış bir şekilde.
Evet, kabartmalı olması güzel bir detay. Diğerlerinden daha değişik. Yine armamız var. Renksiz olması da güzel olmuş bence. Daha dediğim gibi sade bir tasarım olmuş. Gayet.
Siz sade tasarımları beğeniyorsunuz diyebiliriz.
Evet, zaten benim diyebiliriz.
Burada da yine indirimde olan bir ürünümüz var. Farklı bir baskı çeşidiyle yapılmış. Gölgesi yeter var. Bayrağımızın üzerinde gölgesi yeter yazıyor. Stadımızda çekilmiş bir fotoğraf tişörte basılmış. Ben daha önce de bu ürün hakkında konuşmuştum. Bunun üretim sürecinde çok farklı bir tasarımdan geçmiş, çok farklı bir yapımdan geçtiğini söylemişti üretim müdürümüz.
Yine palamut detayının hakim olduğu bir tişört daha. Logomuz var bundaysa beyaz ve mavi renkler hakim. Fenerbahçe taraftarlarının severek kullanacağı ürünler olduğunu düşünüyorum. Bu ürünler bitmeden, tükenmeden bence satın alınmalı diyelim. Bu bence buradaki reyondaki benim en favori modelim. Çünkü hani tabii diğerleri tişörttü, bu daha kışlık bir model ama hem yağmurluk hem burada kolları da sweatshirt gibi. Kapşonu da var. Oldukça bahar aylarında rahatça kullanabileceğimiz bir ürün. Kadın bölümünde de bunun çok benzeri var. Kendime de almayı düşünmüyor değilim açıkçası.
Evet, yine bir palamut detayı da var. Yeşil renkte. Renk katmış biraz olsun yiyeceğe ve gayet güzel.
Aynen logomuzdaki rengin aynı tonunda palamut detayı var. Dediğim gibi hem yağmurluk hem sweatshirt gibi sanki böyle çok amaçlı kullanılabilen bir ürün. Reyonumuzun sonuna baktığımızda ise iki tane daha klasik palamut detaylı tişörtlerimiz var. Biri beyaz, biri de sarı, tercihe göre taraftarlarımız seçebilir.
Evet, tabii ki zaten üzerinde Fenerbahçe'mizi andıran bir şey olunca kötü demek çok iyi olmuyor. Yani kötü olmuyorlar. Her şeyi tercih ediyoruz. Burada da gayet güzel ürünler var. Gezdiklerimizden beğendiklerimizi almaya çalışıyoruz.
Siz de yeni sezon ürünlerinizi aldınız. Statlara, formalarınızla geleceksiniz. Hayırlı olsun şimdiden. İnşallah uğurlu gelir.
Teşekkür ediyorum. Buradan işte takıma başarılar diliyorum. Umarım sezon sonu istediğimiz olan şampiyonluğa ulaşırız.
İnşallah dediğiniz gibi. Deniz Bey'le birlikteydik Fenerium Saati'nin bu haftaki bölümünde. Sevgili izleyenler, yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.